Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin çok gecikmeli de olsa Yalçınkaya ve Demirhan dosyalarında vermiş olduğu ihlal kararları hukuksuzluklardan bunalanlar için bir nebze de olsa bir ümit ışığı oldu. Buna mukabil hukuksuzluklardan vazgeçmeye hala niyetli görünmeyen iktidar cenahında ciddi rahatsızlığa sebebiyet verdi. Onun için iktidar bu kararları gizlemeye, perdelemeye, örtmeye veya bir takım farklı yorumlarla saptırmaya, önemsizleştirmeye çalışıyor. Bu kararların önemiyle ilgili olarak hukukçu Ufuk Yeşil'in yeni bir değerlendirmesi oldu. Bir özet değerlendirme, bir hatırlatma mahiyetinde o değerlendirmeyi paylaşmak istiyoruz. Ufuk Bey diyor ki, Yüksel Yalçınkaya ve ardından verilen Demirhan ve diğerleri kararları belirli bir toplumsal grubu kriminalize etmek amacıyla yargının kasıtlı ve sistematik bir şekilde araçsallaştırıldığını açıkça ortaya koymuştur.